Önce bir yeni transferden bahsedelim. Nijeryalı stoper Chibuike Nwaiwu 22 yaşında, 1 metre 93 santimetre boyunda. Detaylara baktığımız zaman bu akşam saatlerinde geldi Trabzon'a. 5 milyon 500 bin avroluk bir bonservis 7 taksitle ödenecek, değil mi? Gelen haberler öyle. Bu yılın ikinci yarısı için 350 bin avro, daha sonra da yıl başına 700 bin avro verilecek. Avusturya Bundesliga'dan Wolfsberger'den geldi. Oraya da baktığımız zaman hoca İsmail Atalan, oranın hocası. Çok büyük bir ihtimalle bir bağlantı var.
Teknik direktör.
Çünkü Alanyaspor'dayken Fatih Tekke'nin yardımcılarından biri bir dönemde İsmail Atalan, herhalde böyle bir diyaloğun sonrasında gerçekleşmiş bir transfer olabilir.
Öyle bir o konudaki detayı bilmiyorum. Yani ama 3 aydır falan hani görüşülen bir isim olduğunu biliyorum. Hatta yani başladığında hikaye çok olabilir bir transfer gibi görülmüyordu bildiğim kadarıyla.
Öyle mi?
Yani başka kulüplerin de radarında olduğu için. Ama Avrupa'da devre arası transferi çok ateşli değil. Yani Avrupalılar o konuda hani çok ısrarcı olmuyorlar. Muhtemelen sezon sonu olsaydı o yarışta Trabzonspor alamazdı oyuncuyu. Belki o yüzden muhtemelen belki başkan hani 4'e alırız falan gibi düşünürken daha fazla vermek zorunda kaldı. Açıklanan rakamda belki biraz bonus da vardır. Belki hani şey bonusu, oynama bonusu vesaire de var.
Yani sonuçta bir fırsat transferi diyebilir miyiz? Yaş genç, boy yüksek, sadece hava topları değil, yer toplarında da ceza alanı içinde organizatör.
Şüphesiz genç transfer. Sert yok. Ki Trabzonspor'un sertliğe ihtiyacı olduğu çok belli yani. Hani sevgili Serdar sertlik bile göstermedi Galatasaray maçında. Yani yok yani ilk yarı faulü yok Trabzonspor'un.
Faul yoktu değil mi Trabzon?
Ona ihtiyaç vardı. Önemli bir ihtiyacını karşılamış oldu
And I love them very much.
Öncelikle burada olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlayayım. Aileden biri olmak da beni ayrıca mutlu ediyor. Bunun için de çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Taraftarlarımıza da şunu söyleyebilirim. Onlar için elimden gelen en iyisini vereceğim. Her şeyimi vereceğim. Tabii ki onları da çok sevdiğimi iletmek isterim. İyi giden bir transfer süreci olduğunu ifade edebilirim ama sonlandığı için, sonuçlandığı için de ayrıca mutluyum. Ve yine bahsettiğim gibi, ilk soruda bahsettiğim gibi aileden biri olduğum için artık çok mutluyum. Trabzonspor'u seçme sebeplerinden bir tanesi bu zaten. Trabzonspor'un bana milli takım kapısını arayacağından, Trabzonspor'un bana milli takım için bir platform olacağından eminim. Dolayısıyla zaten sevdiğim de bir kulüp olduğu için Trabzonspor'u tercih ettim. Kendisini bir abi olarak görüyorum aslında. Büyük bir kardeşim gibi görüyorum kendisini. Ona sorduğum şeylerde tabii ki o da çok olumlu güzel şeyler söyledi. Onda zaten teklifi kabul edeceğimi ve burada olacağımı söyledim. Onda tabii ki büyük bir katkısı oldu bu transferde.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Helal olsun be. Chibuike. Chibuike. Chibuike.